Merhaba, ben uzman psikolog İlke Erdaş. Çocuklara param yok demek doğru mu? Evet, çocuklar anne babalarını güçlü görmek isterler. Bu yüzden çocukların isteklerini param yok diye sınırlamak onlara sadece yokluk duygusunu aşılar ve onları kaygıya sürükler. Ayrıca çocuğa param yok dedikten sonra eve en ufak yapacağımız alışveriş çocuğun gözünde bizi yalancı pozisyonuna düşürür. Bu yüzden çocuğa param yok, paramız yok kavramı yerine paranın emekle kazanıldığı ve dikkatli harcanması gerektiği anlatılmalıdır. Daha da önemlisi ihtiyaçlar ve istekler arasındaki fark çocuklara mutlaka vurgulanmalıdır. İhtiyaçlarımız, kaynaklarımız sınırlı olsa bile karşılamamız gereken zorunlu gereksinimlerimizdir. İsteklerimiz ise ancak kaynaklarımız müsait olduğu zaman karşılanabilir ve bizi mutlu eder.